Bu ikinci 6 ay enflasyon oranı ve biliyorsunuz emeklilere enflasyon kadar zam veriyor SGK ve Bağkur emeklisine devlet.
Hı hı.
İşte emekli sandığı emeklisine memur maaş zammı kadar veriyor. Şimdi burada 7500 liraydı en düşük emekli maaşı. Hani o kök maaş hesabını bir kenara bıraktık artık. Neden?
Evet.
Şöyle söyleyeyim size. Hani kök maaş üzerinden %37.56 zam yapılacak. 6.000 lira olan da 7.800 olacak, 8.000 olacak değil. Zaten burada artık en düşük emekli maaşını buradan yapıyorlar. Yani hani bir şey olarak.
Hı hı.
İki, refah payı diye konuşuluyor ama refah payı değil, bu seçim payı. Bunu unutmayalım. Yani refah payı falan vermiyorlar bize. Çünkü refah payı dediğimiz zaman işte ekonomik büyüme kadar vermeleri gerekiyor. Göreceksiniz ki onun çok üstünde vermek zorunda kalacaklar. Bu sene %4,5 civarında büyüyecek. Hani bunun üzerine %4,5 ekleyin, 42 mi verecekler? Yani 10.317 değil de 10.500 mü olacak?
Hımm.
Öyle bir şey olmayacak. Seçime doğru gidiyoruz. Seçim payı verecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Buna o karar verecek. Oturacaklar, kafa kafaya verip diyecekler ki şu kadar verelim diyecekler. Biz o gün görebileceğiz ama eğer hayır biz bir zam vermiyoruz, emekli hak ettiği oran, zam oranı TÜİK'in ikinci 6 ay için belirlediği enflasyon oranı derse maaş bu 10.317 lira. Ve asgari ücretle arasındaki fark da 7.000 liraya yakın bir seviye, 6.673 liraya çıkmış olacak. Şimdi birçok emeklimiz şunu söylüyor. Biz de mikrofon uzattığımızda muhabir arkadaşlarımız sahada şunu söylüyor Can Bey. Diyor ki ya ben eskiden asgari ücretin üzerinde maaş alıyordum. Asgari ücretin 1,5 katı emekli maaşı alıyordum. Bugün asgari ücretin %60'ı kadar maaş alıyorum. Geldiğimiz nokta enflasyonun karşısında belki de en çok ezdirilen grubun emekliler olduğunu görüyoruz. Emekliler gerçekten hani sadece bu arada en düşük emekli maaşı alan değil. Şimdi şöyle düşünün. Yani 17 yıllarca prim ödemiş, üst limitten ödemiş kişiler de işte %37 zam aldılar. Yani bütün emekliler eziliyorsa ama geçim şartları çok zor olduğu için ve en düşük işçi emeklisi maaşı çok düşük kaldığı için en büyük baskıyı, en büyük zorluğu onlar hissediyorlar. Ve hani buradan şimdi elimizdeki şimdi 2024 yılı bütçe tasarımına baktığımızda buradan da 10.317 lira 15.000 lira olacak diyebileceğimiz bir durum yok ortada. Yani hani 17.000 lira olabilecek diyebileceğimiz bir durum yok ortada. Bütçeye bakıyorsunuz, personel giderleri %89 artmış, önümüzdeki yıl için öyle planlamışlar. Ama sosyal güvenlik transferleri bunun altında. Yani dolayısıyla benim tahminim hani bunu %50'ye çeksinler. %50'ye çektiklerinde de 7.500 liranın olacağı şey 11.250 lira olacak. Bunun üzerine ayrıca bir seçim payı çıkar mı? Yani bütçedeki rakamlar çok onu söylemiyor ama Hani şunu da biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle dönemlerde bir ekstra adım atma gayreti içerisinde. O popülizm, seçim ekonomisi son 2 senedir en yoğun yaşadığımız süreçlerden biri. Bana sorarsanız tabii şeye vereceğine, saçma sapan yerlerdeki harcamalar yerine bütçedeki emekliye verilmesi daha iyidir. Ve emeklinin harcama gamı da bellidir.
Hı hı.
Yani sepeti de bellidir. Hani enflasyonu, işte ücret artışları enflasyona neden oluyor deniyor ya, birileri öyle söylüyor. Yani emeklinin ücretindeki artış enflasyona sebep olmaz. Asgari ücretlinin ücretindeki artış enflasyona sebep olmaz. Yani çok enflasyonun üzerinde tüketimini çok arttıracak şekilde bir artış olmalı ki enflasyona sebep olsun. Zaten yıllardır geri gitmiş. Yani 2 kilo alıyorken 1 kilo almış. 1 kilo alıyorken yarım kilo.
Tabii.
Bakın her şey döneminde zam yıl başında ya da Temmuz ayında, Haziran ayı ilk 6 ay enflasyonu açıkladığında hepimiz böyle bir şey halinde maaş hesabına giriyoruz. İnsanlarımız maaş hesabına giriyor. Şu hesabı yapıyoruz. Kaç para eridi memur maaşı? Kaç para eridi emekli maaşı?
Evet. Hep tersine.
Açlık sınırının kaç lira altında kaldı? Bu artık yani gerçekten hani bizi bu ülkeyi yönetenler hani sürekli böyle hamasetle anlatıyorlar ya, enflasyonu ezdirmeyeceğiz, ezdirmedik, şöyle yapmadık, böyle yapmadık. Yani bu şu düştüğümüz durum bile Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkacak kabine toplantısı sonrası ne kadar arttıracak, üzerine ek zam yapacak. Ya bu ülkenin yurttaşları dilenci midir Allah aşkına böyle davranıyorsunuz ya? Yani biz neyin peşindeyiz? İşte emeklisi yıllarca prim ödemiş, iyi bir hayat sürmenin peşinde. Asgari ücretlisi zaten asgari ücret çalışanı asgari ücrete mahkum edilmiş, ay boyu çalışıyor, canı çıkıyor, o emeğinin karşılığını alma peşinde. Memuru ay boyu çalışıyor, onun karşılığını alma peşinde. Biz hakkımızı istiyoruz, daha fazla bir şey değil yani. Ve bu hakkımızı enflasyonla bizden çalanlar dönüyorlar bize, diyorlar ki hayır canım size bir şey olmadı. Ya yani eğer bu ülkede bütün emekçiler dönüp Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki dudağının arasından çıkacak oran ne olacak? Aman Allah'ım ben bu ayda geçinebilecek miyim? Önümüzdeki ayı da kotarabilecek miyim? Eve bir kilo et götürebilecek miyim? Soruyor ve bunun için korkan gözlerle bu açıklamaları takip ediyorsa, bizleri bu tabloları ortaya koyduğumuzda izlenmeler 3 kat artıyorsa, yani anlatabiliyor muyum? Hani bu ülkenin çaresizliğidir. Bu ülkeyi bu çaresizliğe ekonomik olarak hak etmemekte. Yani kaynaklı dersiniz ki biz çölün ortasında bir ülkeyiz, hiçbir şeyimiz de yok. Yani normaldir, olur böyle bir ülkede ekonomi bir iner bir çıkar.
Bir ileri gider, 5 geri gelir, olur deriz. Ya bu ülkede her şey varken, bu kadar insan, yetişmiş insan varken, kaynaklar varken biz niye bu duruma düşürüldük? Çünkü bundan siyasi çıkar sağlıyorlar. Çünkü bizi fakirleştirip bak sana %50 verdim dedikleri zaman biz ya ister istemez geçinmeye çalışan insanlar bir anda diyorlar ki o aslında hak ettiklerini bilmedikleri için, neye sahip olabileceklerini bilmedikleri için aa bak bana %49-25 zam verdi, aa bana %50 zam verdi, yaşasın bravo'ya düşüyoruz. İnanın hani ben 1999 senesinde İktisat Fakültesine girdim. Kaç yıl olmuş? 24 yıldır, 25 yıldır bununla uğraşan biri olarak söylüyorum. Bunu takip eden biri olarak söylüyorum. Hiçbirimizin hak ettiği ücret bugün aldığımız ücret değil. Hiçbirimizin bu ülkenin bize sunabileceği ücret bugünkü şartlarda bu değil. Bizden alıp birilerine aktardıkları için, birileri 565 milyon lira vergi ödeyebildiği için, 300 milyon lira vergi ödeyebildiği için, 200 milyon lira vergi ödeyebilsin diye, bir de bununla şimdi gurur duyacaklar. Biz yoksullaştırıldık. Konu bundan ibaret. Şimdi bize %50 verdiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkacak, emeklilerimizi de ezdirmeyeceğiz. Onlara bir ikramiye vermiştik. Teselli ikramiyesi 5.000 lira. Şimdi bu sefer zamla da onları düzeltiyoruz deyip 7.500 lirayı 11.500'e çıkarttık diyecek ve biz bununla mutlu olacağız, öyle mi? Ya bu mu? Hani bu ülkenin hak ettiği.
Peki.
Ya bir izleyici şunu göndermiş. Salçanın fiyatı yıl başında 42 lira 90 kuruşmuş. Yani salça bizim kullandığımız en yemeklerde en çok kullandığımız şeylerden biridir.
Hı.
Ya yıl sonunda 65 liraya gelmiş. %51 fiyatı artmış bunun. Sadece salça. Yani şimdi ondan sonra döneceğiz. Diyeceğiz ki niye artıyor salçanın fiyatı? Domatesiniz üretilmiyorsa, o domates pahalanıyorsa, o domatesi salçaya dönüştüren fabrikanın girdileri sürekli yukarı doğru gidiyorsa ve o girdiler içerisinde hani bize diyorlar ki emek maliyeti en yüksek mi? Hayır, dışarıdan aldığın enerjinin maliyeti yüksek. Hayır, senin dışarıdan aldığın makinenin maliyeti yüksek, parçanın maliyeti yüksek. Bunlarla uğraşmanız gerekirken çalışanın ücreti işte %50 artmış da enflasyon olacakmış. Ben buradan bütün meslektaşlarıma da söylüyorum, susun. Tamam, bunu söylemeyin yani. Toplumsal barış işte tamamen bozulmuş durumda. İşçi işverenle, ev sahibi kiracıyla, kiracı ev sahibiyle birbirine girmiş durumda. Yani geldiğimiz noktada enflasyonun en temel, en ağır bedeli bu. Toplumsal barışı da bozuyor. Fakirleştiriyor, yoksullaştırıyor. Herkes yoksullaştığı için azıcık bir geliri olan o gelirin de en azından enflasyon ya da üzerinde artmasını istiyor. Öbürünün de geliri o kadar artmıyor. Hayat giderleri onun çok üstünde artıyor. İki taraf birbiriyle kavga ediyor. Bakın ne güzel çıktık işin içinden. %25 İşte tavan. O tavanın karşılığında ev sahibi, mülk sahibi zarar görüyor.
Tabii bütün dünyada açıklanan enflasyonla hissedilen enflasyon aynı tutarda değil. Tabii bizim burada bir gölge TÜİK'imiz var. Ne kadar gölge denebilecekse. Çünkü TÜİK'in açıklamaları ve araştırmaları resmi bir kurum olarak ve ciddi bir araştırma neticesinde yapılıyor. Yani burada bir gölge bir TÜİK var biliyorsunuz, ENAG. Bu ENAG internet siteleri üzerinden bir araştırma yaparak bir enflasyon oranı belirliyor. Bu enflasyon oranı belirlerken de bir nalbura, bir terziye, bir markete, bir manav reyonuna giderek bu enflasyonu belirlemiyor. Yani yine TÜİK, aynı şekilde ben yeminli mali müşavirlik yapıyorum. TÜİK bütün sanayi kuruluşlarından aylık bazda artan mal kalemlerine ilişkin bir istatistiki veri alır. Bununla beraber bu mal kalemlerini dağıtır. Yani tabii özellikle vatandaşlarımızın konut, yine aynı şekilde ulaştırma, giyim, haberleşme bunlar gibi mal kalemlerine ağırlık veriyor olabilir. Ama ne yaptı en son TÜİK açıklamalarında, enflasyon açıklamalarında? Dedi ki ben dövizdeki artışın da enflasyon etkisini 1,5 puanda artıracağım dedi. Daha da realize etti. O yüzden dünyanın hiçbir yerinde hissedilenle açıklanan enflasyon aynı olmaz. Burada TÜİK'in resmi verilerine tabii bir dediğimiz gibi gölge bir ENAG var. Bunun araştırmaları yanlış. Yani internet sitesi üzerinden burada süpermarketlerdeki fiyat araştırması yaparak enflasyon sepeti belirleniyor. O yüzden TÜİK verilerine güveniyoruz. 49.25'lik bir zam yapıldı memur emeklilerine. Burada enflasyon farkı artı toplu sözleşme zammı farkıyla beraber 49.25 bir zam yapılmış oldu. SSK Bağkur emeklisi de burada normal şartlarda enflasyon oranı kadarlık bir artış alırlar kendilerinde. Yani burada hak edilen tutar enflasyon farkı kadardır. O da son 6 ayın enflasyon farkı da 37.57 olarak gerçekleşti. Enflasyon performansımıza bakacak olursak da biliyorsunuz Mayıs ayı itibariyle enflasyonda hızlı bir yükseliş oldu. Ama şöyle bir ülke düşünün. 2016'dan beri darbe girişimleri, döviz kuruyla ilişkili yurt dışı ataklar, daha sonra pandemi, kısa çalışma ödenekleri verildi, nakdi ücret destekleri verildi, işten çıkarma yasakları verildi, burada işverenlere destek olundu. Onunla beraber deprem ki 100 yılın felaketi. Burada 50 binden fazla canımız maalesef kaybettik. Yine o kadar insan evlerini yurtlarını terk edip başka bir illere taşınmak zorunda kaldı. Oradaki ticari aktivite bozuldu. İhracatçı şeylerimiz var, ihracat yapılamadı. Ondan sonrası Rus-Ukrayna krizi patlak verdi kuzeyimizde komşumuz. Yine İsrail-Filistin savaşı yine patlak verdi. Brent petrol arttı. Dünyada inanılmaz bir enflasyonist ortam var. Ama son 14 çeyrektir kesintisiz büyüme yaşayan bir ülke. 14 çeyrektir Türkiye büyüdü. Yine aynı şekilde 2011'den son 11 yılda en düşük işsizlik oranımız var %8,5.
255 milyar 800 milyon dolarlık net ihracat, mal ve hizmet ihracatı. Yani rekor üstüne rekor. Ve bununla beraber hem memurların hem emeklilerine enflasyon ezdirmeyeceği sözüyle beraber enflasyon üzerinde maaş artışları, asgari ücretliye 2 sene önce %107, geçen sene %100, bu sene de %100'lük bir zamla maaş artışları. Yani böyle bir ülke düşünün ki depremden sonra biliyorsunuz bu ülke battı. Bir daha toparlanamaz, ekonomi çöktü denilen bir ülkede şu an ihracat rekorları kırılıyor. O yüzden enflasyon oranı evet şu anda tatmin edici olmasa bile şu anda Mayıs ayında pik yapacak bir enflasyon var. Hızlı bir dezenflasyon sürece girecek. Neden? Biz Temmuz'da 9.49'luk bir enflasyon yaşadık. Daha sonra 9.09'luk, daha sonra 4.75 ile beraber üçlü enflasyon rakamlarına geriledi. Buradaki bu artışlar Sayın Mehmet Şimşek göreve geldi ne demişti? Rasyonel zemine dönmekten başka çaremiz kalmadı dedi. Öncelikle KDV ve diğer vergilerde kısmi bir artış oldu. Gelirler politikası düzeltildi. Yine aynı şekilde akaryakıtta zamlar oldu. Akaryakıttaki zamlar neden yapıldı? Eşel mobil sistemiyle birlikte devlet bunu sübvanse ediyordu. Aradaki fark pompa fiyatlarına yansıdı. %9'lu enflasyon rakamlarını biz öyle gördük. Daha sonra Mayıs'ta %70'e gelecek bu enflasyon nasıl düşecek derseniz baz etkisinden dolayı. Yani Temmuz'da 9'da enflasyon vardı. O baz etkisi 9 olmayacak 2024 senelerde. %2 ile %3'lü bir aylık enflasyon bekliyoruz. Hızlı bir düşe sahne olacak. İnşallah %36 ile Merkez Bankası hedefi kapatmak ki bu sene de Merkez Bankası enflasyon hedefi yıl sonu %65'ti. Beklentinin hedeflerinin daha aşağısına gerçekleşti. O da %64.77'lik yıllık enflasyon. Ha, kıramadığımız enflasyon katılığı var mı? Var. Lokanta ve hizmet sektörü. Ona ilişkin devletimiz önlem alacak diye düşünüyorum. SSK Bağkur emekli geri dönecek olursak enflasyon fark kadar %37.57'lik bir artış alırlar. Ama son dönemde memur emeklisi ne kadarlık bir artış yapıldıysa, yani %25 bir artış yapıldı. SSK Bağkur emeklisi oy oranda artış yapıldı. Ben bu dönemde %50'ye yakın bir artışın da yine SSK Bağkur emekli yapılacağını düşünüyorum. Zaten Sayın Cevdet Yılmaz da Cumhurbaşkanı da buna yakın bir açıklama yaptı. Yani memur emeklisine %50'lik bir artış yapılacak dendi. SSK Bağkur emekli bu şekilde artırılacaktır.